Gidiyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
Şimdi o pozisyona göre değişiyor. Bazen öyle yerler var ki temizlik sıfır. Kül tablası dökülmüyor, bardaklar kaldırılmıyor, tepsiler kaldırılmıyor. Yani temizlik konusunda sıfır. Başka da ne diyebilirim? Başka da normal yani. Ama bir de şu var. Dışarıdaki fiyatlarından belediyenin fiyatları aynı oldu. Yiyecek fiyatları aynı oldu. Yani dışarıda bir pide 150 bin lira, 150 liraysa diğer tesislerde de 150 lira. Belediyenin bir özelliğinin olması lazım. Ki ben emekliyim. Aydın'da %80'i emekli. Değil mi? Zaten emekliliğin de durumu belli ortada. Ha hamdolsun, şükürler olsun, o ayrı bir şey de. Ama bazı şeylerde belediyenin göz önüne alması lazım. Bir de temizliğe dikkat ederlerse çok çok güzel olacak.
Bu tesislerde yapılmasını istediğiniz başka bir değişiklik var mı?
Değişiklik şöyle ki söyleyeyim. Bakın şimdi ben buradan çıktım değil mi? Biraz önce orada bir işe şahit oldum. Bir camlara bakar mısınız? Aylardır silinmiyor. Burası bir sosyal tesisse, eğer orada gıda maddesi de satılıyorsa temizliğinin süper bir şekilde olması lazım. Ha buradaki arkadaşlara, çalışanlara da bir şey diyemiyorum. İki kişi çalışıyor koca tesiste. Hiç değilse dışarıda bir tane daha temizliğe bakan insan olsa bu sıkıntıların hiçbirisi olmaz.